Ha, selamlar. Biliyorsunuz ki sürpriz yumurtaları gösterdim. Açamamıştık. Heh, şimdi açıyoruz. İşte yumurta böyle. Tabii sizin canınız çekmesin diye, önünüze yememesin diye ben videoyu durdurup yiyeceğim. Çünkü ayıp olur. Yok. Vay be Muhammed. Vay be. Dostluk burada bitecekti la. Ben artık dostluğum bitti. Artık Murat diye arkadaşım yok. Bitti onlar, bitti. Ben video başlatmayı unutmuşum. Dur dur. Allah benim bin belamı versin. Ha, böyle bir oyuncak çıktı. Şunlar da yumurtalarım. Şunlar da oyuncaklar. Nasıl? Burada bunun altında bir şey var. Heh, bunlar da burada. Şunlar da futbol kartlarım. Heh. Kendime çevireyim. Heh. Artık bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Heh.